Merhaba arkadaşlar, Fethiye'yi gezdik gördükten sonra Fethiye Müzesi'ni ayrı bir videoda paylaşmak istedik. Şimdi de Fethiye Müzesi'ne geldik. Aslan Lahit, Roma döneminden kalma bir eser. Aynı şekilde burada da var. Ah sen Melike, ne yapıyorsun?
Onu sevmeye çalışıyorum.
Hı? Onu sevmeye çalışıyorsun.
Evet.
Çok mu sevdin sen aslanı?
Evet.
<laughs>
Şimdi ve çirkin de
Hadi gel girelim içeriye.
Kocamandır. Yemek yemeyi çok sever.
Öyle mi?
İnce var da onunla paylaşmak ister.
Aferin sana. Gel şimdi içeriye girelim. Gel bakalım. Hemen girişte bizi Roma İmparatoru Marcus'un heykeli karşılıyor ve yanında da eşinin heykeli. Burada da bir lahit mi? Bir heykel var. Roma İmparatoru Hadrianus. Bu da Roma İmparatoru Antoninus Pius.
Anne ben çok yoruldum.
O dönemde kullandıkları yüzükler, küpeler, Kadınların olmazsa olmazı kolyeler, küpeler hepsi buralarda sergilenmiş durumda. Tabaklar, çanaklar, gerçekten çok ince bir işçilik var.
Anneanne.
Onu görebiliyoruz. O da heykel anneciğim, heykel.
Anneanne. Ama nerede?
<laughs> Adam heykeli annem. Heykelciliğin o dönemde ne kadar yaygın olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Küçüklü büyüklü heykeller var. Helenistik dönemden kalma bir figüranmış. Bu ise o dönemden kalma yazıt. Burada da yine altın küpeleri, yüzük taşlarını, mühür baskılarını, yüzükleri, kaseleri, küpeleri hepsini burada görebiliyoruz. Fethiye Müzesi'nde Tunç, Arkaik, Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait arkeolojik kalıntılar sergileniyor. Bu neymiş ki? Oyuncak bebek. O dönemin, Ahsen Melike baksana. O dönemin oyuncak bebekleriymiş. Helenistik dönemin. Heykel başları. Roma döneminden milattan sonra 3. yüzyılda.
Anne, o da anne. O da anne. Anne bak. O babasının yaptı.
Çok ilginç ya.
Bu da bebeği.
Görüyor musun Ahsen Melike nasıl parlıyor? Her ayrıntısı işlenilmiş.
Anne bak.
Azize heykeli Hristiyanlık dininde önemli bir yeri olan Azize Katarina'nın bu tipteki heykelleri daha çok 19. yüzyılda ticaret gemilerinin ön tarafına monte edilerek koruyucu özelliğine inanılması nedeniyle kullanılmış. Oğuz Kocagil koleksiyonundan armağanmış bu da. Faizle borç verme yazıtıymış. Yani nasıl bir şeymiş?
Bankacılık sisteminin başlangıcının anlatıldığı bir yazıtmış bu.
Üzerinde yazılar var.
Evet, Helence, Grekçe yazılmış.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nda eşyalar, Anadolu Selçukluları, Bizans döneminde burada.
Gümüş sikkeler var burada. Her türlü medeniyetin paraları, sikkeleri var.
O dönemde Bizans döneminde kullanılan çeşitli eşyalar görünüyor. Evet, cam eşyalar var. Çok ilginç ya. Şu kapları falan nasıl yapmışlar? Değil mi? Ağzı dar ilaç şişeleri herhalde bunlar. Parfüm şişeleri.
Evet. Şunlar bilezikmiş bak, cam bilezikler. Her dönem kadın kadınlığını gösteriyor. Süsüne önem veriyor. Burada da kocaman bir kapı var.
Kayak bölümü.
Çok güzel işlenmiş.
Panagia Fırtınası Kilisesi.
Panagia kilise kapısıymış.
Aşağı Kilisesi. Aşağı Kilisenin kapısı. İşlemeleri muhteşem.
Bak resimde de gösteriyor.
Leto'nun üç dilli yazısıymış Tuğba bu da. Her bir yüzünde farklı bir yazı şekliyle anlatılmış. Küçük heykeller. Kaç? 15. Neymiş bu? Heroes Gamos figürini var. Küçük küçük kaseler var. Adak kandilleriymiş. Kaselerde. 11'de kandiller. Yüzükler, küpeler. Ha? Saç spirali varmış. Bilezik varmış. Aa, şunlar 20 numarada olanlar. 21'de fibula varmış. 22'de cam yüzük ve kemer topası. 18 neymiş? Kül kabı. Çok ilginç. Denizli horozu herhalde şu.
Evet.
Letoon Antik Kenti'ndeki Apollon Tapınağı'nın taban süslemesi Helenistik dönemde yapılmış. Güneş motifi ışık ülkesi Likya'yı, soldaki ok ve yay Tanrıça Artemis'i, sağdaki süslemede ise Tanrı Apollon tasvir edilmiş. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.